Bende sana dair bir şeyler olmalı. Mesela o masum bakışların, sığınışların. Ürkek ama vahşi direnişin. Kimi zaman korkuyorum gitmekten veya gidilmekten. Ama giden de gidilen de olmak istemiyorum hiçbir zaman. Hep sana gelmek istiyorum, kapını çalan sense açan. İçeride ilk başlarda bir zırıltı, sonra meleksi gülümsemeler, sonra kırılmış vitrin eşyaları, sonra önlük derdi, sonra sonra ergenliği, sonra aşkları, ortak olacağımız bir miras. Gözleri benim gibi ela, saçları senin gibi kıvırcık. Ekmek telaşlarımız, aşklarımız, kavgalarımız ama ama hepsi geçici. Ama hepsi fani. Ama hepsi basit şeylerden anlamlı olmalı. Anlatabilmeliyiz. Ben, ben büyük olmalıyım, sen küçük. Sonra yer değiştirmeli. Sen anne olmalısın, ben baba. Dost olmalıyız birbirimize. Sonra aşk olmalıyız. Sonra dostlar gelmeli. Arkadaşlar olmalı hayatımızda. Annelerimiz, babalarımız, gelenlerimiz, gidenlerimiz. Biz olmalıyız. Ağlayacak omuz, dayanacak güç, gülecek bir yüz, sevda, iklim, hayat dolu dolu olmalı. Her şey bizde. Sen benim olmalısın, ben de senin. Ben sana şiirler yazmalıyım. Sen de dinlemelisin. Aydın Gürz kaleminden.